Uzun süren ayrılığın ardından herkese yeniden merhaba arkadaşlar. Biliyorsunuz ki bir süreliğine ara vermiştik. Bu süre zarfında her Türk vatandaşının yapması gereken görevi, yani askerliği, biz de öyle ya da böyle çok şükür ki yerine getirdik ve bitirdik. Üzerimden gerçekten çok büyük bir yük kalktı. Ee, buradan ilk söylemek istediğim şey, askerliğini yapmayan abilerim, kardeşlerim varsa eğer, İnşallah en kısa zamanda yaparlar ve onlar da benim gibi rahata kavuşurlar. Muhtemelen askerliğini yapan abilerim ve kardeşlerim bu sözlerimden sonra e, yüzlerinde bir tebessüm oluştuğunu düşünüyorum. Hatta hissediyorum diyebilirim. Yani orada neler yaşandığını gözlerinin önüne kesin getirmişlerdir ve benim de ne demek istediğimi anlamışlardır diyebilirim. Şimdi e, hatırlarsanız ki ben Mayıs'ın yirmisinde teslim olmuştum. Mayıs'ın on dokuzunda sizlerle bir ayrılık videosu paylaşmıştım. Ee, sağ olun, onun altına da güzel yorumlar yazmışsınız. İyi dileklerinizi iletmişsiniz. Hepsine ayrı ayrı teşekkür ederim. Bundan sonra e, işimize gücümüze bakmaya devam edeceğiz. Üzerimizdeki yükü attık. Dediğim gibi bundan sonra daha iyi bir şekilde, daha güçlü, kuvvetli bir şekilde işimize sıkı sıkı sarılmamız gerekiyor. Asıl askerlik bundan sonra başlıyor. Çünkü hayat mücadelesi, çalışmazsan seni ham yapar, yani yutar götürür diyebilirim. Şimdi dediğim gibi ayın on dokuzunda sizlerle ayrılık videosu paylaşmıştık. O videoyu izlediyseniz eğer, bakarsan bağa bakmazsan dağ olur deyiminin ne anlama geldiğini çok iyi bir şekilde anlarsınız. Şimdi benim yokluğumda dört veya beş defa ilaç atıldı. Bunların iki tanesi tane büyütme hormonlarıydı. Diğerleri bildiğimiz gibi bağ mildiyosu, salkım güvesi, sinek, böcek, böcü, börtü gibi ilaçlamalar yapıldı. Bundan sonra salkım güvesi ve kurşuni küfe bağ milyosuna çok fazla dikkat edilecek. Çünkü gördüğünüz gibi bağ hava almaz vaziyette artık geldi. Bundan sonra bağımızı hava aldırabilecek şekle getirmemiz gerekiyor. Bunun için de ilk önce yapmamız gereken şey bu yerlere sarkan dalları, bu dalları yukarı kaldırarak salkımlarımızı şöyle kaldıralım. Salkımlarımızı bu şekilde meydana çıkarmak. Bu dalı yukarı tele taktırdığım andan itibaren bu salkımların meydana çıkacak, hava alacak ve üstüne üstlük attığımız ilaçları salkımlar içine işletecek ve hastalıklara karşı koruyarak bağımızı koruma altına almış olacak. Yapmamız gereken ilk işlem bu dediğim gibi. Biz bu işlemi yapmazsak eğer, bu yere sarkan dalları yukarı kaldırmazsak, telin arasından geçirmezsek, hem dediğim gibi salkımlarımız hava almaz, hastalıklara davetiye çıkarırız. Hem de traktörle bu bağın arasına girdiğimiz takdirde tekere şu dallar dolanır ve üzüm çubuklarını kopartırız. Gelecek sene üzüm çubuğu bulma sıkıntısı yaşarız. Aynı zamanda salkımlarımızdan da oluruz. Bu seneki verimiz, verimimizden de oluruz. Yani bunlara dikkat etmemiz gerekiyor. Şimdi e, ben bu bağı tek başıma bitiremeyeceğime göre yarın yanıma insan almak zorundayım. Yarın muhtemelen altı kişi gelecek. Allah işi karışmazsa altı kişiyle bu dalları kaldırmaya başlayacağız. Bu dalları kaldırdıktan sonra muhtemelen salkım güvesi ilaçlaması yaparız. İlçe tarımdan mesaj gelmemiş ama atanlar da var diye duydum diyebiliriz.
Dediğim gibi bu dalları kaldırdıktan sonra ilaçlamalarımıza devam edeceğiz. Yani anlatmak istediğim çok fazla şey var. Çünkü bir ay ara verdik. Yapmamız gereken işleri bir ay askıya aldık. Bundan sonra daha fazla çalışıp mesaiye kalıp işlerimizi bir an önce bitirmeye bakacağız. Yani bu dalları kaldırdıktan sonra muhtemelen şu dalları bu şekilde testereyle biçeceğiz. Daha sonra dipleri açılmış olacak. Eğer e, yapışkan dediğimiz ottan çok görürsek diplerine ot ilacı atmamız gerekiyor. Çünkü atmazsak hasat zamanı insanlar yorulur. Yani bu yapışkan dediğimiz ot insanları yıpratır ve iş gücü kaybı yaşarız. Bunu da istemeyiz. İşimiz e, bir günde bitecekken iki güne sarkabilir. O yüzden insanların sağlığını, rahatlığını da düşünerek bu işlemleri yapmak zorundayız. Onun haricinde bu dalları kaldırmadan dediğim gibi bağın arasına traktörle girmemiz riskli. Gobleyle girmemiz çok daha riskli. Yani gobleyle ben bağın arasına girdiğim zaman şu dallar gobleye takılacak, yine bir sürü dal koparacağız. Gobleye çekmezsem bu şekilde otlar çıkmaya devam edecek. Gördüğünüz gibi diplerinde de otlar var. Bunları da artık ya insan bulup yanımıza çapalatacağız ya da dediğim gibi ot ilacı atarak bunları temizlemeye çalışacağız. Tanelerimiz bu sene geçen sene nazaran biraz daha gevşek diyebiliriz. Salkımlarımız geçen seneye göre biraz daha gevşek diyebiliriz. Gördüğünüz gibi salkımlarımız, tanelerimiz bu şekilde. İki defa tane büyütme hormonu attık. Fazlası da zarar. Bunu da e, kuruttuğumuz için firmalar kabul etmeyebiliyor. Yani çok fazla iri taneyi kimse yemek istemez. Kesin bunda bir bit yeniği vardır diyerek. Mesela pazara gittiğimiz zaman şekli bozuk domateslerden kaçarız. Neden? Çünkü şekli bozuk. Gözümüze hitap etmez. Halbuki sağlıklı olan şekilsiz olandır. Şekil verilen mahsul, yani mal muhtemelen bir, bir ton işlemden geçmiştir. Ancak bunu maalesef biz idrak edemiyoruz. O yüzden bugünlere kadar geldik. Yerli tohumlarımızdan olduk. Yani söylenecek çok şey var ama anlayacak sayı sayısı maalesef çok az olduğu için daha fazla yorum yapmaya gerek olduğunu düşünmüyorum. Şimdi dediğim gibi yarın arkadaşlar gelecek, bu dalları kaldırmaya başlayacağız. Yarın da sizlerle bunun videosunu çekmeye, paylaşmaya çalışırım. Şimdi ben şurada ön tarafta biraz açma germe operasyonu yaptım. Onları biraz inceleyelim. Yani yarınki insanlara da örnek olma açısından oraları yaptım. Oralara bir bakalım. Şimdi mesela bu şu dal gördüğünüz gibi şeyden çıkmış. Yani telin dışında bıyık yakalamış ama faydası yok. Bunu bu şekilde telin arasından geçirip Böyle yukarı kaldıracağız. Sonra testereyle bunu bu şekilde kesip üzümlerimizi meydana çıkarmış olacağız. Gördüğünüz gibi yerlerde dallarımız, budaklarımız görünüyor. Yani üzümlerimiz bu şekilde ol-, olursa daha iyi olur. Yani bu yaprak arası da yapılırsa iyi olur tabii ama biz böyle alışmadık. Yani yıllardır bu tarihlerde yaprak arası yapmaya. Yani bu tarihler çok tehlikeli tarihler. Yani tatlı su yürümeden bağı bu şekilde açarsanız, yani bu normal aslında ama bunun gibi daha fazla açarsanız, bundan daha fazla açarsanız güneş yanıkları olur ve güneş yanıklarından salkımlarınızı buralar kupkuru olur, kaybedersiniz. Verim kaybı yaşarsınız. Yani bir şuraya bakalım, bir de buraya bakalım. Bağımız bu hale gelmesi gerekiyor ki, yani şu hale gelmesi gerekiyor ki hava alabilsin. Alttan hava alabilsin. Yani farkı görüyorsunuz. Anlatmaya gerek yok diye düşünüyorum. Ayrılığın ardından tanışma videomuz, kavuşma videomuz bu şekildeydi. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Bundan sonraki işlerde inşallah en kısa zamanda görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.